Bugün size Blox World'da nasıl bedava Robux kazanabileceğinizi anlatacağım. Sol taraftaki soru işaretine tıklayınca burada gördüğünüz gibi yedi günlük giriş yazıyor. Bunlar başlangıç görevleri. Yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bu toplam bu yedi günde girdiğinde bu ödülleri kazanıyorsun. Normalde yanda şey olur. Eee şunu yap işte, sosyal medyadan takip et, kazan işte olurdu. Ben onların hepsini yaptığım için artık çıkmıyor bana. Neyse, sonra şu üstteki sağ üstteki para birimine tıklayalım. Buradan ekstraya geldiğimizde sosyal medyada bizi takip edin. Burada Blox World'u takip ettiğinizde size hepsi on veriyor yani. Toplam on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş Roblink veriyor size. Daha sonra burada Blox World'la alakalı videolar yapınca bir görüntüleme alırsanız bir Roblink kazanırsınız. Arkadaşlarınızı davet edersiniz. Arkadaşınız gelince size şey verilir. Sonra burada oyunları oynayarak indirip kazanabilirsiniz Roblink. Daha sonra buradan şanslı çarka gittiğinizde buradan reklam izleyerek Roblink kazanabilirsiniz. Jackpot sol, sol üstte görüyorsunuz, büyük ödül yazıyor. Eğer jackpot çıkarsa orada yazan miktarı size verecek. Diğerleri de aynı şekilde Roblink veriyor. Roblinkler ne amaçla kazanılıyor? Roblink kazandığımızda ne oluyor dediğinizi doyar gibiyim. Şimdi şöyle ki Roblink kazandığımızda yedi yüz Ruby Roblink'i geçerse veya veya yedi yüz Roblink ise ödül takasına gelip telefon tuşuna basıp ödül takasına gelip Roblox'a tıklayacağız. Bundan sonra şuraya şeyinizi yazabilirsiniz. Mesela ben sekiz yüz toplamışım. sekiz yüz Robux seksen bin gerekiyor. sekiz Robux istiyorum. sekiz yüz gerektiriyor. Yani yüz yazıyorum. yüz Robux yüz bine, on bine eşdeğer. Bir de yüze eşdeğer. Ama minimum yedi yüz yapabilirsiniz. yedi yüz yapmadan alamıyorsunuz. Yani yedi yüz derken toplam şu parayı yedi yüz yap yapmalısınız. yedi yüz olunca da toplam yedi Robux parası kazanıyorsunuz. Diğer türlü de Google Play'de Hediye kartı, Apple, bu tarz şeyler de var aynı şekilde. Avatar değiştirebiliyorsunuz. Pazar yerine gelip bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Benim de kıyafetim böyle gördüğünüz gibi. Böyle özelleştire tıklayıp özelleştirebiliyorsunuz. Roblox aynı mantık. Ve üstte taş kağıt makas yazıyor. Ona tıkladığımızda böyle şeyler geliyor. Mesela bir tane oyununu oynayalım. Penaltı vuruşu oyunu. Tamam, bot başlıyor. Kurtardım. Şimdi ben vuruyorum. Tam ortaya vuralım. Ah, kaçırdım. Neyse. Ben de ortada kalayım. Yine golü engelledim. Bu sefer sağa vuralım. Şöyle. Ve golüm, ilk golümüzü attık. Kazandık. Böyle oynayabilirsiniz. Çok zevkli bir oyun. Blox World'u herkesin indirmesini tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi böyle. Ben de sunucu birincisi oldum. Çok mutluyum. Buradan Blox World'a teşekkür ederim. Blox World'u yükleyip oynamayı unutmayın. Bence oynayın diyorum ben.